Her gün biliyorsunuz saat 11'de COP26 süresince canlı yayınlar yapıyoruz. Sevgili arkadaşımız Buket Altınçelep'le ben Barış Doğru. Glasgow'daki gelişmeleri, iklim zirvesindeki gelişmeleri aktarıyoruz. Buket, hoş geldin, merhabalar.
Merhabalar Barış Bey, hoş buldum.
Dün önemli gelişmeler oldu. Dün aslında ilk defa müzakerelerin başladığı gündü. Ondan önce çünkü Dünya Liderleri Zirvesi vardı. Tabii ki o da çok önemli açıklamalar, gelişmeler oldu. Ama bu sefer artık müzakerelerden bahsediyoruz. Bu müzakerelerin ilk gününün de başlığı finanstı. Ve biliyorsun bu finans konusu son derece önemli. Zaten COP26'nın ana gündemlerinden biri ve çok önemli gelişmeler oldu. Bu finans derken iklim finansmanında biz hem iklim fonunun 100 milyar dolar bir türlü tamamlanamayan, gelişmekte olan ülkelere aktarılacak 100 milyar dolarlık iklim fonunun tamamlanması üzerinden konuşuyoruz. Hem de genel olarak iklim krizine karşı mücadelenin finansmanın konusunu konuşuyoruz. Bu alanda genel finans piyasasının içinden, normal para dünyasının içinden çok önemli gelişmeler oldu, değil mi?
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi resmen finans kuruluşları dedi ki siz tartışa durun, biz bu çağın alameti farikasının iklim değişikliği olduğunun farkındayız ve bu sebeple de artık biz kararlar aldık, biz değişiklik yoluna gidiyoruz dediler. Yeni bir gündem ortaya çıkardılar. Atılım.
Paranın kendi bir aklı var. Ben bazen söylerim bunu. Hani her zaman paraya, hiçbir şeye tabii ki toplumsal yapılara güvenmemiz gerekiyor. İnsanlara, siyasete güvenmemiz gerekiyor. Ama parayı elinde tutanların da bir aklı var. Gidişatın bu şekilde olmasının artık anormal olacağına dair bence bir kanaat oluşmuştu. Ve şimdi bu konuyu Yaman Alkan'la, Mazars Denge Sürdürülebilirlik Hizmetleri Ortağı Yaman Alkan'la konuşacağız. Çok deneyimli, finans dünyasını iyi bilen bir arkadaşımız. Özellikle raporlama kısmında uzman. Dünkü oturumları da çok yakından takip etti. Yaman merhabalar.
Merhabalar Barış, merhaba Buket.
Hoş geldin yayınımıza.
Çok sağ olun, hoş bulduk. Ben hemen isterseniz gireyim, gündem dolu dolu finans tarafında.
Dün 130 trilyon, bakın milyar da değil, 130 trilyon dolarlık bir varlığın sanki yön değiştirmeye karar verdiğine dair bir gelişme oldu. Bize bu gelişmeleri biraz aktarır mısın?
Evet. Tabii devrim gibi bir gündü. Ben de ilk 3 gün açıkçası beni çok heyecanlandıran bir haber olmamıştı ama dün böyle hem çok umutlandım hem çok heyecanlandım. İki tane benim için çok önemli haber var. Bunları paylaşayım. İlki Mark Carney. Kendisi eski Kanada, sonrasında da İngiltere Merkez Bankası Başkanıydı. Önde gelen finans kuruluşları, 450 tane finans kuruluşunu, bunlar bankalar, fonlar, emeklilik fonları, sigorta şirketleri bir araya getirerek bir girişim kurmuştu Nisan ayında. Bunun adı GFANZ. Azıcık Kore pop grubu gibi duruyor ama açılımı Glasgow Net Sıfır Mali İttifakı. Burada verdiği taahhüt 2050 yılına kadar net sıfır olmayı bu girişimin üyesi olan kuruluşlarla beraber tam dediğiniz gibi varlığın toplam değeri 130 trilyon dolar. Burada bunda devam ettirdi. Bunun 30 yıl içinde senelik 4 trilyon dolara yakın olarak 100 trilyonunu burada yeşil dönüşüme, net sıfıra giden geçiş döneminde bu kaynakları aktaracağını söyledi. Özellikle bir şey de vurguladı. Plumping. Yani artık bu tesisat demek. Tesisatı kurduk dedi. Hatta şöyle bir cümlesi oldu. Artık finansal kararlarda iklim değişikliği konusu uçlardan ön saflara taşımak için gerekli tesisata sahibiz açıklamasını yaptı. Burada akış nasıl olacak?
Bu yani şöyle bir anlama geliyor değil mi? Bundan sonra bu 130 trilyon değer varlığa sahip olan devasa yapı, 450'nin üzerinde finans kuruluşu iklim krizine neden olacak yatırımlara para koymayacaklar.
Kesinlikle. Bundan sonra fosil yakıtlardan tamamen çıkacaklar. Yeni yatırımların hepsi yeşil yatırımlar olacak. Ama tabii burada iklim kampanyacıları bunu şüpheyle karşılıyorlar. Hatta bazı eleştiriler geldi.
Normal çünkü çok sözler de verildi değil mi?
Evet, hatta yani halihazırda kaydolan kuruluşların %35'inin sadece net sıfır yatırımlardan oluştuğu, ona uyumlu olduğu bahsedildi. Bundan dolayı gerçekten başarılı olmak için bu taahhütün tutulması gerekiyor. Burada bir haber daha paylaşıldı sonunda. Eski New York valisi Michael Bloomberg, Mark Carney ile eş başkan olacak. Bu da açıklandı.
Yani bu ittifakın iki eş başkanı oluyor.
Sonunda da
Bir tanesi Mark Carney.
evet.
Şu anda da Birleşmiş Milletler İklim Elçisi. Finans alanındaki herhalde iklim elçisi.
Doğru. Evet.
Diğeri de eski New York Belediye Başkanı Bloomberg.
Bloomberg olacak. Aynen. Bu girişim, bu grup periyodik olarak da aynı zamanda G20'ye ve Finansal İstikrar Kurulu'na rapor verecek. Aslında buradan da bu raporla da şeye devam edebilirim. İkinci benim de uzmanlık alanım olan kurumsal raporlama tarafındaki gelişmeye.
Günün ikinci önemli haberi. Evet.
Hatta yine bu G20 ile Finansal İstikrar Kurulu bunu memnuniyetle karşıladı bu ikinci haberi. Bu neydi? IFRS yani UFRS Vakfı, Uluslararası Finansal Raporlama Standartları. Kısaca bir aslında tarihini özetlemem gerekirse 20 yıl önce UFRS hayatımıza girdi. Bir devrim niteliğindeydi. Şu anda 20 yıl sonra en hızlı gelişmeleri, ivme yaşadığımız dönemi yaşıyoruz ve Bir UFRS gibi bir araca ihtiyacımız var sürdürülebilirlik tarafında. Ve UFRS Vakfı bu konuda aslında göreve çağrıldı. Bize bu güvenceyi sağlayacak yatırımcıların, tüm paydaşların bu raporları takip edebileceği bu aracı UFRS'den hazırlanması istendi. UFRS'de dün Sürdürülebilirlik Standartları Kurulu'nu uluslararası açıkladı kurduğunu. Burada halihazırda bu konuda standart yazan girişimler vardı. Bunlardan en önemlisi Değer Raporlama Vakfı, yani Value Reporting Foundation'ı ve CDSB, Climate Disclosure Standard Board, yani Türkçesi İklim Saydamlık Standartları Kurulu'nun da 6 Haziran 2022'ye kadar vakfa konsolide edeceğini açıkladı. Bu arada bu Değer Raporlama Vakfı zaten iki tane çok önemli kuruluşun birleşmesiyle bir ortaklık olmuştu geçen 2021 yılı içinde. Bunlar SASB dediğimiz Sürdürülebilirlik Muhasebe Standartları Kurulu ve Entegre Raporlama Konseyi Uluslararası. Bu ikisinin birleşmesinden oluşmuştu.
Entegre ve Raporlama Kurulu da GRI'nin da içinde olduğu, Global Reporting Initiative'in de içinde olduğu bir yapı değil mi?
Yani çok büyük aktörler. GRI farklı.
Öyle mi?
Bu Integrated Reporting ayrı. Hatta Türkiye'de de Entegre Raporlama Derneği var. Bu arada biz de şirket olarak Türkiye'de şu an 25 tane entegre rapor yayınlandı.
Evet, biliyorum.
Bunun biri de Mazar Denge'ye ait.
Bunlar da bu çalışmanın bir parçası.
Evet, artık kurula dahil oldular. Aynı masada birleşti ortaklıklar. Bundan sonra bu ikinci bir haber daha yayınlandı. Bu bahsettiğim kuruluşlara ilave olarak Dünya Ekonomik Forumu, Uluslararası Muhasebe Standartları Kurulu ve TCFD dediğimiz bu Finansal İstikrar Kurulu'nun kurduğu bir alt projedir. İklim Finansal Açıklamaları Görev Gücü diye geçiyor Türkçesi. Bu kurulu da çalışma grubu oluşturdular ve ilk prototip dün yayınlandı. Bu ne demek oluyor? Yani bunun üzerine artık ülkeler kendi yasal mercilerine göre standartları çalışabilecekler. Bu prototipin bu arada ilk memnuniyetle karşılayan ülkelerden biri de Türkiye oldu. Dün 37 ülke bu açıklamaya katıldı. Merkez Bankası ve Maliye Bakanı seviyesinde. Normalde IFRS şu an UFRS 166 ülkede benimsenmiş durumda. Sürdürülebilirlik standartları kurulu ise şu an 37 ile başladı ama bu sayı gittikçe artacaktır.
Hızla artacak.
Bunun gözetmen olarak da yine IOSCO, Menkul Kıymetler Örgütü'nü şey olarak nasıl zorunlu hale getirilebileceği bu standartların konusunda gözetmen olarak belirledi. Yani ben burada şey açısından çok mutluyum. Hani tüm bildiğimiz büyük kuruluşlar ortaklıklar için, hedefler için, amaçlar için aynı masada toplanmış durumda. Gerçekten özel sektör para burada hazır mesajını vermiş durumda. Ve bunu da standartlarla destekliyor. Bu şöyle bir soru geldi. Ne zaman peki nihai halini alacak?
Ben de onu soracaktım.
Evet, yani 6 ay içinde, yani Haziran 2022'ye kadar bu birkaç kuruluşla konsolidasyon olacak. 2022 sonuna doğru bu prototipin konsolidasyonu başlayacak. 2 sene, 3 sene içinde nihai halini alacak ama 10 sene beklemeyeceğimiz garanti gibi. Belki çok daha hızlı olur.
Umarım çok daha hızlı olur. Çünkü aslında hani yayından önce de seninle sohbet ediyorduk. Bununla ilgili çalışan birçok kurum var. Bu konuda elimizde birçok deneyim, bilgi birikmiş durumda birçok kurumda. Eğer bunlarla birlikte çalışmaları yürütürlerse eşgüdümlü çok hızlı bir geçiş sağlanabilir aslında.
Kesinlikle katılıyorum. Bir gelişmede, yani bu artık her gün olan bir şey. Yine bir eleştiriler vardı. Burada az gelişmiş ülkelerin temsilcileri, 46 ülkeyi temsilen Butan temsilcisi 1 milyarlık bir nüfusun da temsilcisi oluyor aynı zamanda. Dünya karbon emisyonunda %1'ini sadece kapsayan bir grup. Oradan bu 100 milyar doların çok geciktiğiyle ilgili finansçılara serzenişler devam etti.
Evet. Ama tabii ki o doğrudan finansçıların şeyi değil şu andaki.
Benim
O bahsedilen 100 milyar dolar siyasetçilerin biraz inisiyatif.
tabii o, evet, hükümetlerin, evet,
Hükümetlerin inisiyatifinde. Hani tabii burada finansçıları temize çıkarmak için söylemiyorum ama hani hedefleri doğru saptamak lazım. Asıl bundan sonra takip etmemiz gereken bu alınan kararların, finans dünyasında alınan bu kararların uygulanması ve aksi konuda çalışmalar yapanları da aslında teşhir etmek. Ya siz bunu imzaladınız, bunun altında imzanız var. Bundan sonra nasıl bir kömürlü termik santrale finansman sağlarsınız demek.
Kesinlikle Mark Carney de bu GFANZ'in lideri şu an onu söyledi. Kesinlikle bu 450 kuruluşu takip edeceğiz. Fosil yakıtlara yatırım yapmaya devam edenleri gerektiğinde çıkartacağız. Bunun sıkı takipçisi olacağız. Bu zaten standartların da gelmesiyle destekleniyor. Yani burada zaten bu standartlar, raporlar nihayetinde bir rapor. Asıl burada işin özü iş modellerimizi değiştirmek, stratejilerimizin odağına bunları içselleştirmemiz.
Bizim de amacımız Türkiye'de bu hazırlıkları yapmak, hazır olmalıyız. Yani bekleyecek bir günümüz kalmadı artık.
Evet, yani zaten paranın yönünün değiştiğini görüyoruz. Değişen paranın yönüne göre yatırımların değişmesi gerekiyor. Bütün zaten sistem bu şekilde işliyor. Şu anda yaşadığımız sistem tüm bu para akışlarının yönüne göre olmak. Bunun tersine yapmak, işte biraz önce yine ben söylüyordum, CD satmaya benzer. Bugün CD fabrikası kuruyorum demek ne kadar anlamlıysa fosil yakıt, ben yeni fosil yakıt yatırımları yapacağım demek o kadar anlamlı. Bunlar ölü yatırımlar. Bunların satışı olmayacak. Ama başka şeylere yatırım yaparsanız bunların parası gelecek gibi görünüyor. Çok teşekkür ediyorum Yaman. Önemli gelişmelerdi.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Haftaya tekrar gelişmeleri değerlendirelim beraber.
Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Seni yine konuk alalım istiyoruz.
Tabii ki. Memnuniyetle.
Çok teşekkürler Yaman Bey.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Buket, sana hiç söz bırakmadım, kusura bakma. Bundan sonrası daha çok sende, tamam mı? Şimdi bana müthiş eleştiriler gelir. Mansplaining yaptın diye haklı da olabilirler. O yüzden sözü sana bırakıyorum. Başka ne gelişme oldu? Başka bir sürü çünkü önemli gelişme var.
Hemen söylüyorum. Öncelikle bir atılım gündemi oluştu. Breakthrough Agenda diye geçiyor. Bu da fosil yakıtlara alternatif yeni teknolojiler üretmek ve bu yeni teknolojileri hem erişilebilir hem de daha ucuz üretelim ki ülkeler bunu alsınlar ve daha çok teşvik etsinler diye. Türkiye'nin de yer aldığı 40'tan fazla ülke bunu kabul etti. Ve burada da özellikle İngiltere, Amerika, Çin, Hindistan, Avrupa Birliği ve Avustralya'da yer alıyor. Ve bu atılım gündeminin temelinde temiz elektrik, elektrikli araçlar, yeşil çelik, hidrojen ve sürdürülebilir tarım var. Yani bu da aynı zamanda 20 milyon yeni iş kolunun oluşacağı söyleniyor.
20 milyon yeni istihdama denk düşüyor.
Hı hı.
Yeşil yakalı diyoruz bunlara bazen, öyle de adlandırılıyor. Çok önemli. Başka neler var? Ben de gördüğüm çok önemli haberlerden biri yine Güney Afrika'ya kömürden çıkış için 8,5 milyar dolarlık bir yardım paketinin, destek paketinin açıklanması, değil mi?
Evet, bu çok önemli çünkü Güney Afrika biliyorsunuz elektriğinin %90'ını kömürden sağlıyor ve bu da onu kişi başına düşen en büyük kirleticilerden bir tanesi yapıyor ve bu sebeple Güney Afrika'yı alıp onu bir model olarak sunmak için şu anda 8,5 milyar taahhütünde bulundular. Bu da önemliydi. Bunun dışında Hindistan...
Bu bir dakika, ama bunun şöyle bir önemi var. Bu Türkiye için de yine hani ben her konuyu uluslararası başka ülkeleri konuşurken Türkiye'yi konuşmayı da vesile etmek istiyorum. Çünkü Türkiye hani bu kadar Güney Afrika'da kadar büyük bir tabii ki kömür üreticisi değil. Hatta tam tersi, Güney Afrika'dan biz kömür ithal ediyoruz. Kömürlü termik santrallerimizin birçoğu linyit olmayanlar, taş kömürüyle çalışanların büyük bir kısmı Biz bu Güney Afrika'dan ithal ediyoruz dediğim gibi. O yüzden hem ya ama büyük bir kısmı da özellikle kömüre çok büyük bir hem de yatırım planlaması da var. Halihazırda sürenler de var. O yüzden Türkiye'nin çıkışı için de bir örnek olabilecek. Eğer Türkiye bence bu konuda iyi bir planlama yaparsa, bu konuda birçok tweet de atıldı dün, ben takip ettim. Bu Türkiye'deki iklim mücadelesinden arkadaşlar da attı. Bakın sizin önünüzde bir yol var. Böyle bir yol haritası çizerseniz dünya para buluyorsunuz. Yani dünyadan ve çeşitli yerlerden para geliyor. Türkiye'de böyle bir harita koyarsa destek olacağı kesin. Destek, bu da onu gösteriyor. Tamam, sen devam.
Güney Afrika'ya destek olanlar da bu arada Amerika, Avrupa Birliği ve İngiltere.
Evet.
Onun dışında İngiltere ve Hindistan'dan yeni bir açılım geldi. Yeşil Şebekeler Girişimi diye ve 80 ülke tarafından onaylandı. Bu da tüm kıtalarda birbirini bağlayan süper şebekeler oluşturmak ve enerji şebekelerini sınırlar arasında bağlayarak yenilenebilir enerji kullanmaya yönelik. Çok büyük kapsamlı bir proje.
Bu çok önemli. Hep bunu konuşuyoruz. Çünkü hemen yenilenebilir enerji deyince ya güneş akşam olunca gidiyor. Ama dünyanın her yerinde her zaman güneş var aslında. Yani her yerinde değil. Sadece dünya döndüğü için öbür tarafa geçiyor. Rüzgar bazı yerde kesiliyor ama öbür tarafta mutlaka esiyor. Dünyada böyle bir dünyanın bir dengesi var. O yüzden eğer tüm dünyayı bütün bir şebeke haline getirebilirsek çok kolay aslında %100 yenilenebilir enerji. Yani baz yüke hiç gerek duymadan, ki baz yük içinde biliyorsunuz HES'ler var, barajlar var, bir sürü şeyimiz var. O biyoyakıt santralleri var, biyokütle santralleri var. Ama yani tamamen %100 sadece rüzgar ve güneşle bile yapılabilir. Eğer bu büyük şebeke dünya üzerinde kurulabilirse çok önemli haber.
Onun dışında Yaman Bey'in de bahsettiği GFENS var. Bu da net sıfır için Glasgow'un Mali Birliği ya da ittifakı. Bu da bu üye kurumların hepsinin net sıfır emisyon hedefiyle uyumlu hale getirilmesini içeriyor ve bahsettiğimiz gibi 100 trilyonluk bir meblağdan bahsediyoruz ve 450 finans kuruluşunda. Bu da önemli bir gelişmeydi.
Bir de şeyden, hangi üniversiteydi? Melbourne Üniversitesi'nden.
Melbourne.
Onu bir aktarsan, o çok önemli. Ben onu birçok yerde de haber oldu değil mi dünya basınında?
Evet. Şöyle Melbourne Üniversitesi bu taahhütleri yani NDC'leri değerlendirdi ve değerlendirmenin sonunda şunu dedi. İlan edilenler neticesinde küresel ısınmayı 1.9 derece ile sınırlayabiliriz.
Bu çok önemli. Neden? Çünkü biz COP26 başladığında bütün IPCC raporları ve diğer araştırmacıların verdiği rakamlar şu andaki NDC'lerle, yani ulusların Dünya devletlerinin verdiği şu ana kadarki taahhütlerle 2.7 dereceydi. Yani felaket bir durumdaydı. Şimdi tabii ben hani buna biraz şeyle yaklaşıyorum. Çünkü çok hızlı bir hesaplama bence bu. Ne kadar tam temsil ediyor bilmiyorum ama ilk defa böyle bir şey 2 derecenin altında, yani bu taahhütlerin 1.9 derecelik bir ısınmayla sınırlayabileceği. Tabii bizim hedefimiz 1,5. Dünyanın asıl hedefi 1,5 ama hani en kötü şartlarda 2, Paris İklim Anlaşması'nın sözleriyle söylersek. Fakat ilk defa bunu görüyoruz. Bu Melbourne Üniversitesi'nden araştırmacılar bunu iddia ediyorlar. Hesaplamaları böyle çıkıyor. Bence bu yine de çok önemli bir haber olarak geliyor bana.
Kesinlikle bence de o şekilde. Onun dışında İngiltere'de Maliye Bakanı Rishi Sunak'ın bir açıklaması oldu. O da dedi ki Londra'yı dünyanın ilk net sıfır finans merkezi yapacağım dedi. Akabinde kamu şirketlerine yeni kurallar belirledi bunun oluşması için. Ama tabii şeyi de belirtti. Bu iklim fonunda 2023'e kadar 100 milyar doları toparlayacağız da belirtti.
O 2023'e sarkmış gibi gözüküyor eğer yeni bir gelişme olmazsa. Ama bence yeni açıklamalarla, şimdi tabii ki her açıklamayla o rakam güncellenmiyor ama ben hani yeni açıklamaların bir hesaplanması yapıldığında o 2023'ten öne çekilecek gibi görüyorum. Bilmiyorum ne olacağını, tabii bundan emin olmamız zor.
O şekilde. Onun
Onun mutlaka çekilmesi lazım ama.
Yani zaten burada çok çok daha büyük meblağlardan bahsettik. Demek ki yapılabiliyor. Zaten bu yani diğer devletlerin de ihtiyacı olan bir şey. Temel haklarını sağlaması için bir lüks olarak gözükmesi onlara çok büyük bir haksızlık.
Bence hiç zorlanmaları çok yani abes bütün bu şartlar altında. Evet.
Onun dışında 7 farklı girişim oldu. Bu girişimlerden bahsetmeden önce şunu söyleyebilirim. İngiltere, İspanya, Japonya, Avustralya, Norveç, İrlanda ve Lüksemburg bu 100 milyar dolarlık taahhüt için kendi taahhütlerini yenilediler. İşte kimisi 2 katına çıkarttı, kimisi 3 katına çıkarttı.
İşte bundan bahsediyorum. Bu yeni taahhütlerle bunun 2023'e nasıl kalacak onu anlamıyorum. Şimdi daha önceki hesaplamayla 2023'e kalıyordu ama şimdi yeni taahhütler var. Bunlarla birlikte bunun hani keşke şöyle diyebilseler, biz bunu topladık diyebilir hale gelmeleri gerekiyor. Tabii hesaplamaları tabii tam bilmemekle birlikte.
Evet, onun dışında İngiltere'de şey dedi, 100 milyon sterlinlik yeni bir fon vereceğini söyledi. Onun dışında bu yükselen piyasalara ve gelişmekte olan ülkelere bir girişim paketi sundu İngiltere ve 576 milyon sterlin taahhüt etti. Bununla beraber bir de kendi yatırım programını da tekrar anons etti. Bu Şubat ayında kurmuştu Mobilis diye bir yatırım programı. Şu anda COP26'da buna 66 milyon sterlin fon aldığını söyledi.
Aslında şöyle, İngiltere Boris Johnson hani başlarken 4 temel başlık söylemişti. Bunlardan bir tanesi finansmandı. Finansmanda önemli gelişmeler, sanki orayı başarıyor gibi. İkincisi kömürü şeye gömen, tarihe, artık tarihin derinliklerine ve yerin altında bırakılan zirve olma konusunda çok iddialıydı. O konuda da galiba yeni bir haber var değil mi?
Evet.
190 ülke ve birçok yüzlerce organizasyon kömürden çıkış konusunda artık hemen hemen kesin bir taahhüt veriyorlar gibi, değil mi?
Bugün bunun sözünü verecekler. Dün Polonya, Vietnam, Şili, Ukrayna ve Kanada ile başladı. 40'tan fazla ülke hem kömür yakıtlı elektrik santralini aşamalı olarak durduracağını hem de inşa etmeyi sona erdireceğini söylediler. Bugün 190 ülkenin ve kuruluşun yakıtı bırakma sözü var. Bunda da şu öngörülüyor. 2030'a kadar gelişmiş ülkelerin bunu bırakması, 2040'a kadar da gelişmekte olan ülkelerin aşamalı olarak bırakması. Fakat burada çok önemli bir nokta var. Avustralya, Hindistan, Çin, Amerika bu taahhüt edilen, yani taahhüt veren ülkeler arasında değil.
Amerika'da mı değil?
Değil.
Bu 190 ülkenin içinde bu Amerika ve Çin'i çıkartınca hedef küçülüyor ama. Ama belki de bu itki yaratacak, öyle düşünmemiz gerekiyor. Yani gerçekten bu kömür ilk önce fosil yakıtlar arasında ilk önce terk etmemiz gereken oldu. Çok net. Aslında ekonomik bir rasyonalitesi de kalmamış durumda. Ama hani bir saplantı gibi gidiyor. Türkiye için de geçerli, dünyanın işte görüyoruz. Birçok başka ülkesi için de geçerli. Hızlıca bundan sıyrılmamız gerekiyor. Yani inşallah bu konuda bugün enerji gündemi var. O yüzden zaten öyle söylüyorsun. Bugün açıklanacak değil mi onlar?
Evet, bugün o 190 ülkenin kaç tanesi söz vereceğini göreceğiz. Ama dün vereceklerini söylediler. Bakalım. Onun dışında deniz aşırı fosil yakıt projelerinin de finansmanını son verme sözü verdiler. Bunda 20'den fazla ülke verdi. Bununla beraber temiz enerji finansmanına yönelecekler ve 8 milyar dolar yılda bir üretim söz konusu.
Bu zamanımız tükenmek üzere. O yüzden hani sana böyle göz kaş ediyorum, kaş göz ediyorum. O yüzden hani son haberlerimizi veriyoruz. Ben bir tane sendikalardan, özellikle Birleşik Krallık'taki sendikalardan bir çağrı geldi. Ya biz bu COP26'da hiç yer almıyoruz diye.
Evet.
Gerçekten şimdi bahsediyoruz finans kuruluşları şunlar bunlar. Yani hiç sendikaların, çalışanların daha doğrusu. Çünkü sendikalar dediğimiz çalışanların temsilcisi, işçilerin temsilcisi. Tüm çalışanları temsil eden sendikaların COP26'da hemen hemen hiçbir iz bırakamadıkları, hiçbir toplantıda gerçek anlamda söz sahibi olmadıklarına dair çok ciddi eleştirileri var. Bu noktada adil geçiş diyoruz işte. Bütün bu dönüşümde sendikalar çok önemli bir rol tutuyor. Yoksa herkese dökerek, yani Tamam, santralleri kapatalım ama bu insanlar aç kalmadan başka işlere, başka yeteneklerle donanmaları, eğitilmeleri ve yeni sektörlere geçirilmeleri gerekiyor. Bunu yapmazsak çok kırıp dökerek ve halk desteğini de yitirici bir şey olur, öyle değil mi?
Evet, 14 sendikadan yetkili konuştu ve şey dedi, yani evet işleri değiştiriyorsunuz ama bizim geçim kaynaklarımızı korumak zorundasınız ve bu sürece bizi dahil etmek zorundasınız dediler.
Son dakika COP26, ha istatistik, hadi onu sen ver.
Son bir istatistik verip Türkiye Brezilya'dan sonra COP26'ya en çok delege gönderen ülke oldu. 376 tane delegemiz bulunuyor.
Ya inanılmaz bir istatistik bu. En çok gönderen Brezilya, ikinci Türkiye, üçüncü galiba Çin. Biz Çin'den daha fazla delege göndermişiz. Nüfusa oranla bakınca çok enteresan bir durum. Gerçekten hani demek ki sadece delege göndermekle olmuyor. <laughs> Önemli olan o delege sayısı değil. Çünkü bak bunların içinde hiç büyük ülkeler yok. İlk onda falan baktım ben. Ciddi yani gelişmiş Batı ülkelerin çoğu çok daha az delege göndermiş. Bu gerçekten hani sadece delege. Bir de şeye baktım, toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda da yine büyük bir eksiklik var. Kadınların oranları çok az. Bitirelim mi? Evet. Zamanımız 26 dakikamız yine tükendi. Biz demek ki 20, yani COP herhalde 36-46 yapınca o zaman daha fazla da <laughs> zamanımız olur. Ama şimdi ne yazık ki zamanımız tükendi. Yarın görüşmek üzere, yeni gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi günler.